Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Ayça ihaneti kabul etmedi. Bir süredir ilişkileri üzerinde kara bulutlar dolaşan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinden kötü haber geldi. Güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan, Alp Navruz hakkında çıkan ihanet iddialarını kayıtsız kalamadı. Turan ilişkiyi bitirme kararı aldı. Instagram hesabından Alp Navruz ile olan bütün fotoğraflarını silen Turan, Alp Navruz'u da takipten de çıktı. Evet arkadaşlar, benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.